Evren maddeyle dolu ve katı kurallarla. Atomlar birleşir, ayrılır, biçim değiştirir. Sonra dağılır, döngü başa sarar. Bizim mavi soluk gezegenimiz de bu döngünün küçük bir noktası. Yalnız, sessiz bir nokta. Sayısız canlı yaşadı üzerinde. Biraz su, biraz karbon vesaire. Ve hepsi aynı kadere mahkum oldu. Doğmak ve yok olmak. Ama bazen bazıları bu döngüye meydan okur. Maddenin ötesine ulaşır. Kendini yalnızca elementlerin toplamı görmez. Var olmanın anlamını düşüncede arar. Bir ışık yakar, karanlığı yok eder. Böylece bedenin ömrü bittiğinde fikir kendi yoluna devam eder. Madde çözülür, düşünce kalır. Çünkü gerçek büyüklük kütlede değil, anlamda saklıdır. İşte o öyleydi. Bir bedende doğdu ama maddede kalmadı. Bir milletin aklına, geleceğine yerleşti. Kurtuluşu düşüncede, bilimde aradı. Ve bu yüzden o hala burada. Yıllar geçse, çağlar değişse de zihinlerde yaşamaya devam edecek. Çünkü madde ölür ama böyle bir fikir bir kez doğdu mu ölümsüzlüğün formülüdür.